Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Pinky ile beraber e, Color Block oynuyoruz. Valla ben de bu oyuna ilk defa giriyorum arkadaşlar. Bu oyunda arkadaşlar, yani Color Block Race oynuyoruz. Bu oyunda amacımız şöyle, yani race dediğim böyle gidiyoruz arkadaşlar. İyice yürüyoruz, gidiyoruz. Yani bu renklere doğru ilerliyoruz. Şu kupayı alan kazanıyor.
Evet, üste çıkan renge.
Evet, ona doğru gideceğiz. O kupayı almamız gerekiyor. Böyle bir mantığı var oyunun. Oyunun adını da zaten başlığa koyarım ben. Adam ya koy. Aha, Pinky ile ben kaldık arkadaşlar.
Hop.
Pink, bu arada arkadaşlar Pinky'nin kanalını da açık, e, başlığa koyacağım. Oradan tıklayıp abone olabilirsiniz. Pinky'ye de destek vermek istiyorsanız.
Ben öldüm.
Yes arkadaşlar, birinci olacağım. Siyah bu herhalde, evet. Şunu da kapatalım bu arada. Birinciliğe doğru gidiyorum arkadaşlar. Mavi en sevdiğim renk. Bunu da ölemem. Yes. Az, çok az kaldı arkadaşlar. Oyuna ben de daha yeni giriyorum ve birinci oldum arkadaşlar yani.
Hadi hadi git.
Birinci oldum, yes.
Birinci.
İkinci ve üçüncü yok ve şu parkuru yapayım da bu ne biçim?
Arkadan geliyorlar.
Ben niye gelemiyorum? Ben niye gelemedim
Nereye?
bu oyuna? Tek bir kız gelmiş. Şuradan mı gideceğiz? Neyse arkadaşlar, ne oluyor ben de bilmiyorum. Ha, oyuna yeni bir kişi girdi galiba. Gumball makinesi. Açayım bir Epic'ten. Oha. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videoları da çekeceğiz. Bu arada mikrofon açık mı? Ben bir ona bakayım. Oh tamam. Oh tamam. Yes. Açıkmış. Yoksa zor olduk. Oyun sonu ben birinciyim arkadaşlar.
Oh.
Hiç kimse kazanamadı. Bu da arkadaşlar Roblox hesabım silindi, o yüzden yeni bir hesap açtım.
Aynadan kendine bakma sakın Uzay.
Niye?
Çünkü yılan adamsın sen.
Oh, oy, gidiyordum arkadaşlar, gördünüz mü?
Şuna gitmezsem. Pinky! Gerçek adını söylememde bir sıkıntı var mı?
Pelin. Ya hani benim gerçek adım.
He.
Söyle.
Neyse arkadaşlar, gerçek adını söylemeyeceğim. O zaten kanalının bir sırrı. Oy! Son anda geldim. Ve bunda birinciliğim falan.
Hoş.
Ay arkadaşlar aşağı düştük ya. Neyse Pinky izleyelim. Gerçek adı söyleyeyim mi?
Gerçekten öldüm, ben de öldüm.
Bir an söyleyesim geliyor ya gerçek adını. İnşallah baş...
Pelin desem bana öyle.
İnşallah. Burası ne? İnşallah başta söylememişimdir.
Söylemedim Pinky'de.
Söylediysem de ıı, ıı, şey ben oraya bir ses efekti koyarım.
Keseriz.
Yani çünkü kanalının sırrı var arkadaşlar. Yani gerçek adının ve yüzünün ifşa olmaması lazım. Gerçi ben kanal e, kanalımın sırrı yok çünkü ben direkt yüzümü gösterdim zaten. Bu arada hesap değiştirdim ya. Robux'lu gibi görünen kıyafetleri de arkadaşlar ben kodlarla aldım. Bu üstümdekileri. Ben kodlarla aldım bunları. Valla diyenler olmuştur. Yani belki karakterini değiştirdi, hesabım gitti diye yalan söylüyor diye. Ben bunları e, kod yazarak aldım arkadaşlar. Roblox'un biliyorsunuz. Aa!
Uzay be.
<laughs> Roblox'un biliyorsunuz e, promo kodları vardı. Onlardan yazdım yani. Biliyorsunuz oyuncaklarından böyle kod falan çıkıyor. İki oyuncaktan da kodlarını yazdım. Öyle aldım yani.
Bir tane kız var hala dibimde ya, gıcık.
Öyle haberiniz olsun yani.
Hala dibimde.
Hesabım silindi. Yani, yani yalan falan söylemiyorum. İki saattir şunu açıklamaya çalışıyorum. Anlamayan da varsa ne bileyim yani. Orada şu parkur benim çok hoşuma gitti ya. Çok güzel.
İnşallah düşersin aga.
Adam düştü. İzlemek yok oyunda ama çok kötü. İlla burada izleyeceğiz. Pinky gidiyor.
Gideceğim.
Şampiyonluğa gidiyor Pinky.
Yanıma hiç, yanıma hiç kimse gelmesin.
Siyan helal. Adam adam düşüyordu.
Düşse keşke.
Arkadaşlar Pinky gidiyor. Helal. Adam düştü. Pinky.
Allahu Ekber.
Oh. Oy. Hadi.
Yak. Arkadaşlar ben de birinci oldum, o da birinci oldu.
Çok az kaldı. Huynya.
Ben de birinci oldum, o da birinci oldu. Helal. Çak.
Çak çak.
Çalap. Arkadaşlar abone oluyormuşsunuz, ne oluyor? Bu aralar çünkü abonelerimiz düşüyor.
Benim zaten abonem hala çok kötü.
otuz abonede kaldı Pinky.
Evet.
Abone olun arkadaşlar. Bize mesela şey, ne güzel bin yüz aboneye doğru gidiyorduk. bin doksandan bin doksandaydık. Sonra bin doksandan arkadaşlar bin yetmişe, ondan da bin altmışa düştük. Yani abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abone falan bana para kazandırmıyor. Yani abone falan bana para kazandırmıyor arkadaşlar. Ee, yani ben öylesine kanalım büyüsün diye istiyorum abone olmanızı. Pinky de o yüzden istiyor zaten, değil mi?
Evet.
Bu arada en önde ben varım. Şu an üç kişi kaldık. Acaba bunda da birinci olabilecek miyim?
Koyu mavi, koyu maviye gidemeyiz.
Ay gidemedik. <laughs> Hepimiz öldük. Yani ben para için istemiyorum arkadaşlar abone.
Yine benim şomazlığım tut.
Ben bunu para için istemiyorum. Yani
Abone olun yeter.
siz abone olunca biz mutlu oluyoruz.
<laughs> Evet.
Ben mesela biliyorsunuz iki tane çekilişim vardı. O zaman çekilişler de daha fazla artacak. Mesela daha fazla çekiliş yapacağım. Aa, Pinky arkada kalmış.
Ben arkadayım.
Yani bir tek çekiliş için değil, beni mutlu etmek için de abone olabilirsiniz.
Evet, insanları mutlu etmek güzel bir şeydir. Yok artık, hiç bilmiyorduk.
Ah tamamdır. Çok bağırmış olabilirim, özür dilerim. Bu arada sırf sizin için oyunun sesini kıstım arkadaşlar.
Allah, düştüm.
Ay geldim.
Düştüm.
Üç kişi kaldık. Koyu yeşil hangisi koyu?
Koyu yeşil, koyu olan işte.
Bu. Ay oraya atlayacağım diye aşağı düştüm ya. Bu arada iki kişi mi kapanıyor?
Buradan daha net izleniyor.
İki... Aa, o çocuk da düştü. Aha bir kişi kapışıyor. Yani kapışmıyor da gidiyor.
İnşallah oyunu yeneriz.
Onu nasıl yeneceğiz?
İnsanlar olarak.
Öldük zaten. Nasıl yeneceğiz?
İnsanlar olarak oyunu yenelim işte.
Bir tur daha oynayalım sonra bitirelim.
Tamam. Acaba bu sefer kim birinci olacak?
Acaba yani. Ha, bu adam birinci oldu. Adı neymiş bunun?
Runol, Runolok.
Puding'e benziyor ismi. Puding.
P Z. Kesinlikle var yazmayacağım arkadaşlar şuraya. Var yazdım.
Hmm, açılın yoldan.
Aa, siyan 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 vita. Oha. Ya burada da aşağı düşmezsin ya. O sırada aşağı düşen uzaysındır. Yes. Ben kazanacağım bunu.
Ben düşeceğim.
Mavi hangisi mavi? Hangisi mavi? Oha, yine bu çocuk kaldı. Bu tur.
İnşallah o da düşer.
Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğen- videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet.
Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız e, kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Pinky'nin kanalında da, da zaten başlığa koyacağım. Ona da abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.
Hoş. Bakalım.